Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi neredeyiz? Şimdi Karasu Müftülüğü Adatepe'deyiz sevgili arkadaşlar. Adatepe Eski Köyü Yeni Mahallesi'ndeyiz. Şimdi size muhteşem bir cami tanıtacağım. Daha önce ben buraya gelmiştim. Fakat eski bir cami vardı. Yerine de muhteşem bir cami yapıldığını görünce ben de hayretler içerisinde kaldım. Çok güzel bir cami. ADATEPE Merkez Camii sevgili arkadaşlar. Önce şu bahçeyi bir göstereyim. Şu kamelyaları göstereyim. Bakın şurada Kur'an kursu. Hemen arka tarafta tuvaletlerin olduğu yer camlı bina. Harika bir bahçesi var sevgili arkadaşlar. Muhteşem yani tek kelimeyle. ADATEPE Merkez Camii diye geçiyor arkadaşlar. Yani hakikaten çift minare, çift şerefe. Her minarede çift şerefe var sevgili arkadaşlar. Minarelerdeki daha yeni olması hasebiyle alemler, petekler, küllahlar, şerefeler gövdeye doğru pırıl pırıl sevgili arkadaşlar. Çok da geniş bir kubbesi var görüldüğü üzere. Kubbe yan taraflarında kaşık kubbeleri, destekleyici kubbeler mevcut. Hemen ön tarafında da sevgili arkadaşlar armudi kubbeler var. Harika da bir bahçesi var bakın sevgili arkadaşlar. Sırf çiçek. Çok güzel yani. Bayıldım ben. Gerçekten bayıldım. Yani çek çek insan bitirmek istemiyor. Böyle bir şey. Bakın buraya olarak kamelyalar yapılmış. İki tane kamelya var. Bu kamelyalarda insanlar vakit aralarında istirahat edebiliyorlar. Bir sonraki namazı bekleme imkanına sahipler sevgili arkadaşlar. Böyle bir alan görüldüğü gibi. Ben bayıldım, gerçekten bayıldım yani çok güzel. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Hadi buyurun. Bakın burada şadırvanları yapmışlar arkadaşlar. Cam böyle fanus içinde gibi. Kapalı alan sevgili arkadaşlar. Tuvaletler bu arka tarafta. Bahçelerdeki şu düzene bir bakar mısınız lütfen? Gerçekten tebrik ederiz. Camiyi sevgili arkadaşlar ben şöyle biliyorum. Çok kalabalık da bir sevgili arkadaşlar cemaatinin olduğunu biliyorum. Bu yöre genellikle bu köy, bu mahalle veyahut da Orduluların olduğu mahalle sevgili arkadaşlar. Böyle de biliyorum camiyi.